Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on dokuz model Clio dört arkadaşlar. Clio dört aracımızı Android Multimedya uyguladık. Şu anda cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız Android birebir araca uyumlu. Dörtlü düğmemiz, kapıları kilitleyip açma düğmemiz. Buradan navigasyon sistemimiz arkadaşlar. Direkt saygıç navigasyon sistemi. Gideceğimiz açık adresi yazdığımız zaman direkt götürüyor arkadaşlar. Kapı açık kapalı uyarıları hepsi aktif. Ondan sonra arkadaşlar radyo, radyo frekansları gene aynı arkadaşlar. Onun haricinde video açalım. Gece görüşlü geri kameramız.
Manevra.
Gördüğünüz gibi sağa sola dönüşlerde manevra çizgilerimiz. Onun haricinde arkadaşlar buradan çoklu menümüze giriyoruz. Cihazımız Android olduğu için Google'a, YouTube'a girebiliyorsunuz. Play Store'dan uygulama indirebiliyorsunuz. YouTube'dan bir video açalım. Gördüğünüz gibi <clears throat> şu anda YouTube'dayız. Buradan istediğiniz herhangi bir videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela müşterimize bir de canlı T V programı indirdik. Gördüğünüz gibi yolda giderken televizyon izlemek isterseniz buradan herhangi bir kanalı açalım mesela. Gördüğünüz gibi şu anda T V sekizi izliyoruz.
Zaten az kullanacağım şef. Ne yapayım, israf etmeyelim, hepsini kullanmayalım.
Yani yolda giderken arkadaşlar böyle televizyon izleyebiliyorsunuz. Aracın gördüğünüz gibi tüm konfigürasyon özellikleri çalışıyor arkadaşlar. Direksiyon kumandalarımız hepsi aktif. Buradan geri çıkıyoruz. Tabii sizin istediğiniz farklı programlar varsa onları da indirebilirsiniz. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Birlik Oto kalitesinde uygulanmıştır. Ee, onun haricinde <clears throat> zaten klima fonksiyonlarımız hepsi aktif. Kaloriferlerimiz gördüğünüz gibi panelimiz burada aktif. Ee, daha önce de göstermiştim kapı açık kapalı uyarıları. Birlik Oto kalitesiyle uygulanmıştır. Tüm Clio dört kullanıcılarını bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.